Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurtlu börek hazırladım. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Hamurumuzu yoğurma işlemine hızlı bir şekilde geçiş yapalım. İç harcına yoğurt ekleyeceğiz. Sonuç inanılmaz. Hemen öncelikle hamurumuzu yoğuralım. 2 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle 2 su bardağı suyumuz, 4 yemek kaşığı sıvı yağımız, dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen şöyle bir karıştıralım. 5 su bardağı unumuz var. 1 paket kabartma tozumuz. Unumuzun ölçüsü birazcık farklılık gösterebilir. 1-2 yemek kaşığı eksik, 1-2 yemek kaşığı fazla kullanabilirsiniz. Unun kalitesinden, markasından fark edebilir. Önemli olan bu tarifte hamurumuzun kıvamı. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Son bir bardak kalaraktan unumuzu azar azar ilave edelim. Güzel bir sonuç almak istiyorsak uzunca bir süre yoğuracağız. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Ele yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kestim. Yumuşaklığı bu şekilde olacak. Çok hafif tezgahımıza yapışır gibi, bakın yapışmıyor ama yumuşaklığı böyle olacak. Sert bir hamur elde etmeyin. Oklavasız açacağımız için sert hamur elde ederseniz açmakta zorlanırsınız. Öncelikle iki parçaya ayırdım. Sonrasında 4 parçaya ayırdım. Tekrardan dörder parçaya ayırdım. Toplamda 16 tane beze hazırlayacağım. 8 beze 8 beze 2 seferde açacağız. Bezelerimizi hızlı bir şekilde hazırlayalım. Hemen vakit kaybetmeden. 16 tane bezemi hazırladım. Eşit olmalarına gayret gösterin. Hemen genişçe bir tepsiye unumu serptim.
Bezelerimi dinlendirme işlemine geçeceğim. Bu tarifte dinlendirmek çok önemli. Oklavasız harika bir tarif hazırlıyorum. Hemen şöyle üzerine de unumuzu serpelim. Üzerini poşet yardımıyla kapatalım. Kesinlikle üzeri açık kalmasın. Tezgahımızın üzerinde 20 dakika dinlendireceğiz bu şekilde. Bezelerimizi dinlendirdim. Hemen yanımıza şöyle bir kase unumuzu aldım. Dinlenmiş olan bezelerimizi merdane yardımıyla tabak boyutunda açıyorum. Hemen kenara kaldırıyorum. Hızlı bir şekilde açılacak. Hamurumuzun kıvamı çok güzel. Ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur, dinlendiği zaman çok güzel kıvam almış. Dinlendirmemizin sebebi hamurumuz güzel açılsın. Oklava kullanmıyoruz ama katlara ayrılan güzel bir lezzet. Tüm bezelerimizi tatlı tabağı boyutunda un yardımıyla hızlı bir şekilde açalım. Bütün bezelerimi tabak boyutunda açtım. Şöyle derince bir borcamımı aldım. Hemen alt katını borcamımın yağladım. Burada 200 milim sıvı yağım var. Bir su bardağı. Yufkalarımı şöyle açmış olduğum tatlı tabağı boyutundaki yufkalarımı yağlayacağım. İki seferde yoğurtlu börek hazırlayacağım. İç harcı yoğurt olan hiç börek denediniz mi? Bir kere deneyin. Sonucu şahane, inanın, inanılmaz bir lezzet.
Şimdi iki seferde bir tepsi börek hazırlayacağım için burada 16 tane bezem var. 8 tane şöyle hamurumu bu şekilde yağlayacağım. Hızlı bir şekilde yağlayalım. Tüm tariflerimi, öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Hiç tereddüt etmeden tüm tariflerimi deneyebilirsiniz. Şimdi 8 tane tabak boyutundaki bezelerimi, yufkalarımı yağladım. 8-8 iki seferde açacağım için şöyle ara katına uzunca bir poşet bıraktım ki birbirine karışmasın. Bu yufkamın altını da yağlayacağım. Her yerine yağın gelmesini sağlayalım ki hamurumuz güzelce dinlensin, kendini salsın ve güzel açılsın. Oklava kullanmadan yufka açmayı bilmeyen takipçilerim, hiç sizi yormadan güzel yoğurtlu bir börek hazırlayacağım. Bütün yufkalarımızı yağlayacağım. Üzerini poşet yardımıyla kapatacağım. Değerli vaktinizi almak istemiyorum. Elimden geldiğince pratik, hızlı hazırlamaya gerçekten çok uğraşıyorum. Şimdi üzerini poşet yardımıyla kapatacağım. 10 dakika bu şekilde bezelerimi dinlendireceğim. Tamamını yağlayalım. Üzerini poşet yardımıyla kapatalım. 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Böreğimizin iç harcını hazırlama işlemine hızlı bir şekilde geçiş yaptık. Öncelikle yoğurtlu börek hazırlayacağız. Bugün şöyle 3 yemek kaşığı yoğurdumuzun kaymaklı yerinden üzerinden 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu kaseye aldım. Şöyle 2 adet yumurtamız, birinin sarısını üzeri için ayırdım. Yoğurtla yumurtamızı güzelce çırpıyorum. Hemen çırptıktan sonra şöyle burada kaşarımız var, rendelemiş olduğum. Şöyle iç harcımız hazır. Yoğurtlu, kaşar peynirli iç harcımız. Hemen tepsimize bir yemek kaşığı sıvı yağ ile fırça yardımıyla yağladım. Böreğimizin hazırlığına geçiyoruz. Hızlı bir şekilde şöyle almış ara katına eklemiş olduğum poşeti bu şekilde çıkardım. Ve poşetimizi kaldırıyorum.
Hemen merdane yardımıyla 8 tane yufkamızı hafif dokunuşlarla tepsi boyutunda yuvarlak bir şekilde açıyorum. Kat aralığı kesinlikle birbirine yapışmadı. İnanın açsam halen açılacak ama bu kadar yeterli. Şöyle yufkalarımızın inceliğine bir bakın. Böyle kolay börek kesinlikle yok. Tek tek sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Tüm tariflerimi detaylarıyla, detaylı bir şekilde sizlerle hazırlıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle asla paylaşmıyorum. Şimdi hemen tepsimi yaklaştırıyorum. Tepsimin içerisine hazırlamış olduğum 8 tane yufkamı bir çırpıda açmış olduğum yufkamı yerleştirdim. Hemen kenarda dursun. Diğer 8 tane yufkamı da merdane yardımıyla aynı ebatta hızlı bir şekilde açacağım. Açarken kesinlikle alt üst çevirerek açın. Merdanenin ağırlığında aşırı bir şekilde vermeyin. Sadece üzerinde merdaneyi gezdirmemiz yeterli gelecektir. Şöyle bu kadar kolay börek açmak, yoğurtlu börek hazırlamak bu kadar kolay. Açmış olduğum yufkamı şöyle ikiye katlayıp kenara alıyorum. Tezgahımı siliyorum. Tepsime alacağım hemen tezgahımı. Tezgahımı sildim. Tepsime hemen aldım. Hızlı bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Bu şekilde yoğurdumuzun birazını öncelikle ekleyeceğim. Tamamını ekleyeceğim böreğimizin içerisine. Hemen şöyle kaşar peynirimizi tamamını böreğimize ekledim. Açmış olduğum ikinci bezemi aldım. Şöyle uç kısımlarını sıkıca kapatacağım. Sıkı kapatalım ki yoğurdumuz dışarıya taşmasın.
Yağlı bir hamur olduğu için birazcık zor yapışır. Ama kesinlikle bu işlemi sıkı sıkı yapın. Yoğurdumuz dışarıya taşmasın. Şu ağız kısmını şöyle birazını kapatmayacağım. Buradan yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Böreğimizin iç harcına yoğurdumuzu ekleyeceğiz buradan. Tamamen kapandığından emin olalım. Hızlı bir şekilde şuradan ağız kısmını bırakmıştım. Bırakmış olduğum şöyle ağız kısmını tepsimizi bu şekilde havaya kaldırdım. Şöyle yoğurdumuzun içerisine dağılmasını sağlayalım. Kesinlikle israf etmeyelim hiçbir malzememizi. Şöyle dışarıya taşmadan ileriye doğru yoğurdumuzun gitmesini sağlayalım. Ağzını sıkı sıkı kapatalım. Ağız kısmını sıkı bir şekilde kapattım. Hemen üzerine sosuna geçiyorum. Birebir tutan ölçüler. Ölçülerimiz şöyle. Borcamımızda kalan sıvı yağımızı hemen böreğimizin üzerine alıyorum ve ayırmış olduğum bir adet yumurta sarımı da üzerine aldım. 190 derece fırınımıza alt üst ayarda pişmesi için yoğurtlu böreğimizi gönderiyorum. Yoğurtlu böreğimiz pişmeye devam ediyor. Bu şekilde kabarmalara doymuyor. Yoğurdun mucizesi. Böreğimiz pişti. Fırın ısısını aldırdım. Hemen doku testine geçelim. Yoğurdun mucizesi. Sonuca hep beraber test edelim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle beraber %100 tutan tariflerimi beraber hazırlıyoruz.
Hemen şöyle dilimleyelim ve doku testini beraber yapalım. Denenmesi gereken güzel bir tarif. Şöyle bir bakın. Kat aralıklarına bir bakın. Bu şekilde asla hamurlaşma yok. Şöyle kaşarlı, yoğurtlu, yapımı çok kolay. Denenmesi gereken güzel bir börek. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın.